Herkese merhaba. Parenay'la geleceğimizi bilinçli bir şekilde yaşayacağız. Eğer uyumlanıyorsak üzülmeyeceğiz, değil mi sevgili dostlar? Bilinçli olalım, bilinçli yaşayalım. Hiçbir şey bizi indiremesin. Benim sloganım bu. Benim abonelerim de bunu bilirler. Peki bugün işte yeni birisiyle tanıştım. Şöyle aklımdaki kişiyle düşündüklerim olacak mı veya bir ciddiyetim olacak mı? Önce hemen sizin için psikolojik durumumuzu belli eden kartlarımızı çekelim. Bir kere daha öncesinde sevgili dostlarım aşkla ilgili bir takım problemler yaşamış olduğunuz için tekrardan aynı problemleri yaşamıyorsunuz. Bakın bu problemler şu da olabilir. Eşiniz bir hastalıktan dolayı veya farklı bir durumdan dolayı vefat etmiş olabilir. Veya partnerinizden ayrılmış olabilirsiniz ki çok sevip çok da değer vermiş olduğunuz bir kişi. Şimdi geçmişte çok büyük zarar görmeden sadece acı çekerek kopmuş olduğunuzdan dolayı hala kalben devam ediyorsunuz. Yani sevgiyle bakıyorsunuz, hala inanıyorsunuz. Fakat bunun yanında da maddi yönden de bir takım sıkıntı ve sorunlar yaşıyorsunuz ki desenize bu herkesin problemi. Biraz fazla açılmışız, gölgeler bizi takip ediyor. Bu nedir? Borçlar vardır. Bunlar tekrardan gündeme gelecek. Unutulan, ödemediğiniz fatura olabilir, başka bir e, borç ortaya çıkabilir. Bundan kaynaklı olarak yani düşündüğünüzden biraz fazla para harcayacaksınız. Bu da sizin canınızı sıkacak. Paraya takmaya devam edeceğiz. İnşallah tüm sorunlarınızı da çözersiniz sevgili dostlar. Şimdi e, burada mantıklı değil, mantığınızın görmediği her şeyi sezgilerimiz görür. Onun için kalp sesine güven. Altıncı hissiyatını kullan. Mantığın baktı, evet diyor bu buluşacak olduğun, görüşecek olduğun kişiye. Ama kalbin hayır diyorsa, sezgilerin hayır diyorsa burada bir olumsuzluk, farklı bir enerji algılıyorsun. Onun için duygularını ve sezgilerini kullan derim sevgili dostum. Ben güvenle hareket halindeyim. Sezgilerime güveniyorum. Öğretilerin getirdiği deneyimleri kabul ediyorum. Çünkü daha öncesindeki yıkımın sevgiyle olmuş. Elinden bir sevgi gitmiş ama yüreğindeki sevgi, insanlara duymuş olduğun sevgi, o tarz bir boşluk. Sevgi için hala mücadeleye hazırım hareketleri var. Bundan kaynaklı olarak lütfen sezgilerimizi kullanmaya devam edelim. Evet, güçlüyüz. Bakın erkek olun veya bayan olun hiç önemli değil.
Burada sizin güçlü olmuş olduğunuzu gösteriyor. Birazcık olsun ruhunuzun sevgiye, mutluluğa ihtiyacı var olarak gösteriyor. Belki de uzun zamandan beri yalnızsınız. Bir kişiyi buldunuz. Belki bir yürüyüş yapacaksınız. Belki bir bisiklet turu yapacaksınız. Veya oturup bir çay kahve içeceksiniz. Bunu yapın tabii ki. Fakat bu görüşecek olduğunuz kişi de zamanında birisinden ayrılmış olarak gösteriyor ki o da can yakarak ayrılmış. Fakat o ayrıldığı kişiyi de bir canavara çevirmiş. Peki nasıl canavara çeviriyor? Söylediği yalanlar, onun duygularıyla oynamak, değil mi? Belki daha farklı olaylar. Kadın kendisini veya adam kendisini güçlü tutmaya çalışmış ve tepkili. Belki görse ona kızacak, bağıracak, çağıracak ki bunları yapmış. Siz de yalnızlıktan dolayı bu kişiyle ilgili görüşmeler gözüküyor ama öncelikle bir dengenizi kurmanız gerekiyor. Bu kişinin e, kişiliğinde biraz saklamış olduğu özellikler gözükmüş burada. Çünkü hiçbir zaman sizinle dengeyi tam net olarak sağlayacak şeklinde göstermiyor. Zaten siz de bir yerlere gideceksiniz. Belki farklı bir şehir olabilir. Yani bir uzaklaşmanız da gözüküyor. Burada birbirinizi tanımanız için birazcık daha sabırlı ve sakin olmanız gerekiyor. Evet, görüşmeniz gerekiyor. Görüşmeyin desem bile ki görüşeceksiniz. Ve şöyle söyleyeyim. Kendiniz görün, aklınızda kalmasın. Aklımdaki kişiyle görüşmem benim için doğru mudur? Önce dengeyi sağlamak, zıt kutupların birbirini çekme durumunu yaşıyorsunuz sevgili dostlar. Burada sizin düşündüğünüz ciddi olayı şu an aklımdaki kişi düşünmüyor. Bundan dolayıdır ki lütfen hemen lönk diye atlamayalım. Burada aklımdaki kişiyi birazcık daha tanımamız gerekiyor. Çok zeki, çok akıllı, parasını nerede nasıl kullanacağını gayet iyi bilen, kendi hayatından çok fazlasıyla ödün vermeyen, bu sistemde hareket edebilen birisi ki şu an sadece onun da normal bir arkadaşlığa tanışmaya ihtiyacı var şeklinde gösteriyor. Birbirinizin zıttı olduğu için zaten çekim alanına girmişsiniz. Konuşmalar güzel. Aklımdaki kişi gayet bilgili. Çevresindeki kişiler de onu çok seviyor bu arada. Bunu da söyleyeyim, yani telefonun çok fazla durmayabilir. İşte iş alanıyla alakalı başarılar gözüküyor, prensipli olduğu için işle işte nedir sporu, işte bir bisiklet turuydu, bir e, yürüyüştü. Bunları gayet güzel yapan, kendisine bakan birisi. Onun için lütfen Acılarınızı ve depresyonunuzu çok böyle kendinize acıyarak paylaşmayın. Evet, ben bu tarz bir olay yaşadım. Sevdim, hala da sevgiyle anarım. Ama ben de hayatıma devam ediyorum. Yani bu sistemde konuşulduğunda veya bu sistemde hareket edildiğinde aklımdaki kişi zaten sizi gayet güçlü görecektir. Burada aklımdaki kişi sağlam bir hayat arkadaşı arıyor. Bakın, hayat arkadaşı. Sohbet edebileceği, beraber paylaşımlarda bulunabileceği, sırtını yaslayabileceği ki bu aklımdaki kişi biraz zeki ve akıllı olduğu için her işi de kendisi hallettiği için sırtını pek size yaslamayacaktır. Daha çok siz ona yaslayacaksınızdır. Onu da belirteyim. Burada temkinli davranmakta fayda var. Fakat şu an atılım olmayacak. Sadece birbirinizi tanımanız gerekiyor. Aklımdaki kişi gerçekten güçlü. Hani çıkıp da size evet tekrar tekrar görüşelim, sevgili olalım, flört olalım, bu tarz olaylara girmeyecek. Bunu da söyleyeyim. Normal bir arkadaş sisteminde ilerleyecek. Çok fazla beklentiye girmeden aklımdaki kişiyle görüşebilirsiniz. Fakat bakın, çok da temkinli olmanız gerekiyor, olur mu? Kafanızı karıştıracak bir takım konuşmalarda söz konusu. Yani burada uyuma gitmeniz çok önemli ki uyuma gidememiş olduğunuzu gösteriyor. Peki aklımdaki kişiyle görüştüğünüzde neler olacak? Bir de ona bakalım. Neler yaşanacak aklımdaki kişiyle ilgili? Evet, aklımdaki kişiyle niyetini gerçekleştireceksin. Senin için o da olumlu düşünüyor. Fakat daha sonrasında hayal kırıklığına uğramaman için dediğim gibi dik duran insanları seviyor. Sizin de dik durmanızda fayda var. Şu anda ne istiyorsan, hangi soruyu sorduysan aklımdaki kişiyle evet diyor. Niyetini oldu bil diyor. Ama bu tabii ki evlilik değil. Birazcık daha konuşmalardan tetiklenme gözüküyor. Yani kendinize döneceksiniz. Kendi hatalarınızı belki göreceksiniz veya içinize çok kapanmış olduğunuzu göreceksiniz. Aslında burada aklımdaki kişinin gerçekten size karşı fazlasıyla faydası olacak bir eğitmen gibi. Lütfen meditasyon yap. Her şeyde çok çabuk olsun diye acele etmenize gerek yok sevgili dostlar. Sakin ilerleyelim. Önce biliyorsunuz ki evet, burada da yavaşla kartım çıktı zaten. Bir emek olması gerekiyor. Birbirinizi daha iyi tanımanız gerekiyor. Çok ince bir nokta. Size ana noktayı gösterdim. Özellikle dik duruşunuz, bu çok önemli. Aklımdaki kişiden öğrenecek ve alacak olduğunuz bilgiler çok önemli.
Aslında güzel bir beraberliğe doğru ilerleme pozisyonu gözüküyor ama ince noktalar var. Her an her şey kırılabilir. Aklımdaki kişinin özelliğini söyledim. Eğer uyumlanıyorsanız abone olun ve benim dediklerimi yapın sevgili dostlar ki bu sayede üzülmeyelim, hayatımızı iyileştirelim. Bizim için de önemli olan bu değil mi?